beş bin dört yüz elli bir tane şu anda takipçi olmuş durumdayız. Evet değerli arkadaşlar, hepinize selamlar.
Bunlar.
Bugün sizlerle beraber Instagram hesabımızı geliştireceğiz. Yine bir takipçimizi seçtik ve ona bugün takipçi gönderimi yapacağız arkadaşlar. Takipçimizin şu anda beş bin dört yüz otuz sekiz tane takipçisi bulunmakta. Sizlere göstereceğimiz yöntemlerle asla para verme zorunluluğunuz olmadan arkadaşlar hesaplarınızı geliştirebileceksiniz ve kendi kendinize de büyüyebileceksiniz. Yani bu videoyu izledikten sonra bu işlemleri tabii ki de kendiniz yapabileceksiniz arkadaşlar. Bizim bu videodaki asıl konumuz bu işlemi tamamıyla ücretsiz ve aynı şekilde tamamıyla güvenilir bir şekilde yapıyor olmanız olacak. Bu sayede arkadaşlar sorun yaşamadan sosyal medya hesaplarınızı geliştirebileceksiniz. Bazı YouTube izleyicilerimiz işte takipçilerinin siparişini veriyorlar, eksik gönderi falan filan sıkıntısı bulunmakta. Sizlere göstereceğimiz bu yöntemde böyle bir sıkıntı asla yok arkadaşlar. O yüzden atlamadan izleyin. Bakın şu anda ekranda bizim Discord sunucumuzu görüyorsunuz. Sunucumuzdan takipçimizi seçtik. Kendisinin hesabı burada bulunmakta. Buradan takipçimizi seçtik ve sizlere gönderim sağlayacağız. Sizler de bizim sunucumuza katılabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Sohbet muhabbet edebiliyorsunuz. Görev ve etkinlik yaparak bizlerden ücretsiz ödüller kazanabiliyorsunuz. Discord linklerimiz açıklamalarda. Bu işlem için ise S M M nokta com nokta T R sitesini kullanacağız arkadaşlar. Bu site bizlere her konuda yardımcı olmaya çalışıyor ve sosyal medya hesaplarımızı geliştirebiliyoruz. Dediğimiz gibi ücretsiz, şifresiz ve tam gönderim sayesinde arkadaşlar sosyal medya hesaplarımız aynı gün içerisinde gelişmiş oluyor. Biz bu sitenin linklerini aynı şekilde açıklamadaki linkler bölümüne koyacağız. Oradan sizler de direkt olarak bu siteye ulaşabileceksiniz. İlk olarak ücretsiz üye ol butonuna tıklıyorum ve siteye kayıt oluyorum. Kayıt olurken ki bu kısımda arkadaşlar sosyal medya hesap bilginizi girmek zorunda değilsiniz. Yani hesabımızla alakalı bir şey girmiyoruz. Normal bir şekilde kayıt olduktan sonra geri gelip giriş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi siteye giriş yapmış bulunmaktayız. İsterseniz hemen hızlı bir şekilde başlayalım. Biz sizlere ilk olarak bu işlemde nasıl sipariş veriliyor bunları göstereceğiz. Daha sonra hem ücretli hem de ücretsiz kısımlarını göstermiş olacağız. Bu sayede hepsini öğrenmiş olacaksınız. Yeni sipariş bölümündeyiz. Tıkladık kategori bölümüne. Bakın burada tüm sosyal medya platformlarında hizmetler olduğunu görebiliyorsunuz. İstediğiniz platformları kullanabilirsiniz. Facebook'tan Discord'a, Telegram'dan YouTube'a, Twitter'dan TikTok'a her şey burada bulunmakta. Ben geliyorum Instagram kısımlarında onlarca servis arasından takipçi kısımlarına geliyorum. Ülke bazlı takipçi servisleri var. Yabancı veya Türk takipçi servisleri var. Kadın erkek şeklinde takipçi servisleri var. Bunlardan tabii ki de gönderebiliyorsunuz. Ben bugün arkadaşlar Türk kadın erkek kısmına kullanacağım. Orayı seçtim. Servis bölümünde kadın takipçi veya erkek takipçi şeklinde seçimler yapabiliyorsunuz. Ben şöyle en üsttekinden bir tanesine tıkladım. Instagram hesabıma geliyorum. Kullanıcı adımı şöyle tamamını kopyalıyorum arkadaşlar. Ve daha sonra gelip bunu link bölümüne yapıştırıyorum. Ardından artık kaç tane takipçi göndermek istiyorsanız bu kısma onu yazmanız lazım. Mesela bu hesabımıza kaç tane gönderelim? beş yüz tane takipçi gönderim yapalım bence. Takipçimize beş yüz yazdık. Normalde bakın ücretli yapacak olan arkadaşlar on T L yapabilecekler. Ücretsiz yöntemi hemen birazdan göstereceğim. Direkt sipariş ver butonuna tıklıyorum şimdilik. Bu kısmını kapatalım. Artık Instagram hesabımız beş bin dokuz yüz otuz sekiz tane takipçiye ulaşacak. Bunları bu video içerisinde kontrol edeceğiz zaten.
Şimdi sitedeki ücretli sipariş verme aşaması bu şekilde oluyordu. Bunu yapmak istiyorsanız bakiye ekle kısmına tıklayıp siteye buradan güvenilir bir şekilde ödeme yapmanız lazım arkadaşlar. İstediğiniz ödeme yöntemlerini kullanarak dilediğiniz gibi bakiye ekleyebilirsiniz. Çok bir şey yatırmanıza gerek yok. Zaten gösterdiğimiz gibi bizim için on T L bile yeterli oldu. Sizler de aynı şekilde bakiye ekleyip bu işlemleri ücretli bir şekilde yapabilirsiniz. Ya da arkadaşlar sitenin satış ortaklığı bölümünü kullanarak bu işlemi ücretsiz yapabilirsiniz. Bu kısımda site bizlere bir davet linki vermekte, bakın burada. Bu davet linkini kopyalıyorum ve çevremdeki bütün insanlara atıyorum arkadaşlar, paylaşıyorum. Sizler de ne kadar çok insanla paylaşıp onları bu siteye çekip bakiye ekletirseniz o kadar çok site içerisinden bedava bakiye kazanabileceksiniz. Kazandığınız bakiyeleri de istediğiniz gibi kullanıp harcayabileceksiniz arkadaşlar. Ben de ödeme talep et butonuna tıkladım. Ben de çektim. Sizler de bu gibi ödemenizi çektikten sonra sipariş verme aşamasına geçiş yapabileceksiniz. Aynı şekilde siparişlerin bölümüne geldiğinizde verdiğiniz önceki siparişlerinizi kontrol edebiliyorsunuz ve destek sistemi kısmına geldiğinizde herhangi bir konuda sıkıntı yaşarsanız destek talebi oluşturabiliyorsunuz. Bunların hepsi site içerisinde mümkün arkadaşlar. Artık Instagram takipçilerimizin gelmesini bekleyeceğiz. Güzel bir şekilde özetlediğimizi düşünüyoruz siteyi. Bu sayede arkadaşlar sizler de ücretli veya ücretsiz şekilde sosyal medya hesaplarınızı geliştirebileceksiniz. Bakın bu arada takipçilerimiz yavaştan artmaya başladı. beş bin dört yüz elli bir tane şu anda takipçi olmuş durumdayız. Bunlar gitgide bu şekilde artmaya devam edecekler ve tamamlanacaklar. Hızlı servisler de var, yavaş servisler de var, doğal artış şeklinde servisler de var. Yani part part gelen servisler de var. İstediğiniz gibi seçim yaparak kullanabiliyorsunuz. Daha fazla için mutlaka videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Discord sunucumuza gelerek siz de ücretsiz takipçi kazanabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın.